Ini bisa jadi siapa saja, namun tak kusangka malah kau yang hadir. Jika memang benar ini yang terjadi, mendekatlah sayang. Apakah yang kau rasa akan sama dengan apa yang kini merasukiku? Please tell me babe, I need an answer. Banyak cerita yang bisa kita rangkai, merajut rasa dan mungkin masa depan. Awas suka duka canda. Kemana lagi cinta kita kan berlabuh? Arah jalan ini pasti satu, satu tujuh takkan ragu.
Bu su matarası. Ne oldu? Sincap ne haber? Gel yavrum gel. Gel. Gel yavrum gel. Ne haber? Gel. Ne yavrum? Sincap. Sincap kuyruk. Kaplumbağa. Kaplumbağa kabuğunu da değerlendirmiş Orhan Baba. Şöyle bir <laughs> heykel taşla heykeline şey yapmış. Bu ayaklı bir müze Orhan Baba'nın bura. Yaşayan efsane, yaşayan müze. Böyle diyeyim arkadaşlar.
76 model metre. %100. Evet. Orhan Baba'nın mangal yeri. İşlenecek mermer. Şu baktığımızdan biraz sanki bir yüz kısmını andırıyor. Evet. Asıl yere gelen manzara bu arkadaşlar. Orhan Baba'nın manzarası bu. Deniz. Deniz manzara değil. Orhan Baba'nın manzarası burası. Şurada Şahin Tepesi dediğimiz arkadaşlar. İztuzu plajı falan tepeden gören yer. Daha önce buraya gitmiştim. Şahin Tepesi diye videolarımız var burada. Yavrum burada kuzu diyor. Burasının yolu da diğer taraftan gidiyor. Şuradan şöyle şu kısımdan geliyor. Buraya gelmeden. Orhan Baba'nın buraya yine fazla sıcak değil. Güzel.
Ya o kedileri şey yapıyorum. Nasılsın?
Sağ ol Orhan Baba. Allah razı olsun. Ne yapıyorsun oğlum?
Nurettin iyisin?
Çok şükür abi.
Baba buzlu su getirdim. Sen içmemişsin.
Senin için yanıyor ondan. <laughs>
Ya.
Orhan Baba kedilere mamasını da verdi. Ne yapıyorsun fıstıklar? Yiyin bakalım yiyin. Allah cennetliksin Orhan Baba. <laughs> Bu arada sincap kuyruk da orada yiyor. Onu da çekelim. Sincap kuyruk sen ne yapıyorsun yavrum? Hem oğlum. Sen ne yapıyorsun? Sen de mi mama yiyorsun? Orhan Baba sana da mı verdi? Seçerek yiyorsun mamaları, seçerek. Orhan Baba kendi imkanlarıyla bunları bu şekilde beslemeye çalışıyor. Hayvanseverlerden destek bekliyoruz biz. Kedilerimize.
Gel Godoş gel bakalım. Bu da Godoş'umuz.
Onu da evet.
Gel Godoş.
<laughs> Ona da vereyim. Orhan Baba'nın maşallahı var.
Bu Godoş.
Sağdan soldan gelen bütün kedileri besliyor.
Bu şu kopil. O bak hiç seçmez.
O sincap kuyruk değil miydi kopil?
Sincap kuyruk da onun babası kaçtı.
Evet.
Bununla kavga etti. Bu dövdü onun babası.
Evet.
İşte bu Godoş. Ondan sonra Kopil'in babası gitti. Şimdi bu Kopil'in babasından ama yadigar bak şu siyah da galiba bunun övey kardeşi bak o siyah olan.
Onun da. Evet, şu siyah hayvan.
Bak kuyruğu çünkü aynı cins bu sülaleden.
Evet şu. O da mı dik duruyor? Sincap kuyruk şeklinde. Siyah olan.
İşte bunun kardeşi büyük bir ihtimalle siyah olan.
Evet şu.
Sincap kuyruklu. Yani bunun da kuyruğu öyle.
Evet. Dik duruyor kuyruğu. Ondan sincap kuyruğu.
Dik şey bu.
Daha önce de çekmiştik ya zaten bunları.
Kopil ha.
Kopini. Evet arkadaşlar şu anda neredeyiz? Cem Karaca'nın oradayız. Cem Karaca derken Orhan Baba'nın oradayız.
Ne ya yapma ya.
Selamünaleyküm Orhan Baba.
O evet Orhan.
Nasılsın Orhan Baba? Yanına geldik ziyarete. İyisin inşallah.
Teşekkür ederim. Nurettin iyiyim ya. Dün biraz keyfim yerindeydi. Bir iki uzaktan arkadaşımla konuştum. Ya, değişiklik olsun diye bir de vodka içtim.
Evet.
Güzel bir vodka vardı. Bayramda birisi getirmişti. Neyse içtim. Keyfim yerindeydi. Geç yattım. Sen geldiğinde yeni kalkmıştım biliyorsun.
Aynen.
<clears throat>
Nasılsın? Biz seni görmeye geldik zaten Orhan Baba biliyorum.
Bu ikinci sigaram evet. Bak bu şeyi sigara sarmayı öğrendik. Rakı yapmayı öğrendik artık bu devirde.
Resim duayenizi. Her şeyi öğrendi burada.
Yavaş yavaş öğreniyoruz ha. Çayım nasıl olmuş? Nurettin iyi mi?
Çay güzel Orhan Baba. Çay güzel. Eline sağlık.
Kaçak çay bak bunun içinde de değişik mesela şeyden Suriye'den var, Hatay'dan var.
Hı. Evet, her şey Seylan'dan karışık.
O yöreden gelen çayı ben böyle buradaki bir yerli çayla karıştırıyorum, mix ediyorum.
Daha güzel oldu.
Ve çok güzel bir tadı çıkıyor, evet.
Orhan Baba şimdi yine tekrar bir daha aynı soru olacak ama ilk videomuzdaki gibi. Buraya gelme sebebin kısaca bir onu bir izah et bize.
Ya evet.
Nasıl geldin yani? Dalyan'a buraya nasıl geldin? Nereden buldun?
Nasıl, nereden buldum? Şöyle, <clears throat> daha önce ben Sarıgerme'de otururdum. Yani orada Akdeniz evlerde evimiz vardı. Eşim çocuklarla. Ondan sonra bu yöreyi de iyi bilirim yani ben buraya taşınmadan önce de 20-25 senedir öyle diyelim. Emekli olduktan sonra ne yapayım, nereye gideyim? Eşimden de o ara ayrılmıştım. Yani 10-15 sene oldu tabii. Buraları da seviyorum. Yeniden tekerleği icat etmenin, değişik bir yere gidip de orada bir hayat kurmanın alemi yok. Buraları biliyorum. Geldim gittim derken motorum vardı o zaman.
Gene var motor.
Evet, büyük motorlarım. Yine var da bu küçük Harley 650 Dragstar kullandım.
Küçük ya. Allah güzel hadi.
Evet, büyük motorlar kullandım. <clears throat> Neticede işte bu yöreyi bildiğim için geldim, burayı sevdim. Hoşuma gitti. Sakin, güzel. Ama ilk başında hakikaten böyle çok güzel de artık baydı ya bu 6-7. senem. Çok da çok da şey değil be.
Usanıyor. İnsan bal ise baldan usanır derler ya.
Aynen aynen. Bak şimdi ilk gelen buraya hayran oluyor. Bakıyor bakıyor, baba nerede yaşıyorsun?
Tabii bir taraf deniz manzarası, üzüm şeyi, salkımı.
Üzümler tepende. Her taraf bilmem ne. Elini atsan yemek yerken oradan bak kekik alıyorsun. Yani bir şey yaptım menemen, hemen oradan uzan kekik al dök üzerine.
<laughs> Hazır ki.
Yani elinin altına. Neyse yani güzel bir yer ama yani benim şu an daha bana göre tabii bir sanatçı olarak en verimli çağlarım. Çünkü yeni mezun olmuş akademiden, güzel sanatlardan ilk resim yapan adamın yaptığı resim çok cazip gelmeyebiliyor insanlara. Ama oturmuş, belirli bir yılını, belirli çizgisini yakalamış bir sanatçının resimleri çok da değerli.
Ama tecrübe var senin tabii.
Yani ben de mesela burada yeri geliyor hani 1000 liraya da satıyorum, işte 10.000 liraya da resim sattığım oluyor. Resmin değerine, kalitesine, verdiğim emeğe göre sulu boya, yağlı boya, evet resimler yapıyorum.
Tabii. Kaliteli resim çünkü. O resimleri de atacağız zaten biraz şeyini. Bu videonun devamında atacağız yine görüntüleri.
Yani kısaca ben ders vermem lazım. Benden burada bu yörenin halkının istifade etmesi lazım. Şey anlamında yani sulu boya, akademiye hazırlık, kara kalem, yağlı boya, akrilik. Bütün bu tekniklerde öğrenci yetiştirdim İstanbul'da.
Yani hazinesin, kısacası bir hazinesin sen yani Orhan Baba.
Yani artık o hazineyi karşıdakiler dediğin gibi keşfetmesi lazım.
Bu hazineyi keşfetmek lazım.
Bir insanın durup dururken kendini ben şöyleyim, böyleyim. O anca hamamda derler ya, <laughs> hamamda övünmekle gurbette övünmek falan filan şarkı söyle. Ha, hamamda şarkı söylemekle gurbette övünmek çok kolaydır. Ya, gurbette kimse seni tanımıyor. Ya hanlarım var, hamamlarım var, bilmem neyim var, şunu var dersin.
Film var he.
Bir de hamamda şarkı söylemek de bu da bir
Aynen.
şeydir, sözdür, doğru bir söz. Karga gibi de sesin olsa çok güzel çıkar o ekolar mekolar.
Tamam, ekledim. <laughs>
Babika senin çakmanı alabilir miyim?
Tamam. Orhan Baba ressamlık 10 numara.
Öyle geldim buraya yerleştim, burayı sevdim. İşte uzun bir müddet yaşadım. Yani bu yöreyi hakikaten seviyorum. Bu yöre en sakin bölgelerden. Bak şey mesela Bodrum öyle değil. Ya İstanbul'da yaşıyorsun, ha Bodrum'da yaşıyorsun. Benim eşim Bodrumluydu.
Tabii ki.
Hanım. Yani zamanında bizim o 70'li yıllardaki Bodrum değil mesela. Fethiye yine o dönemlerde.
Artık sıkıcı oldu oralar.
Tabii canım yani Marmaris berbat, vıcık vıcık. Yani yürüyemiyorsun bilmem ne abi.
Kalabalık. Şimdi de şu Covid döneminde millet gelen giden çok oldu. O da artacak herhalde. Covid vakaları da artar büyük ihtimal.
İnşallah artmaz ama çünkü bu kalabalık onu şey yapıyor, tetikliyor Orhan Baba.
Evet, kesin öyle. Bir de bir şey söyleyeyim. Mesela diyoruz ya bak şu benim söylediğimi demek ki uyanık bir takım şeyler de görüyor ki kuytu yerleri yakıyorlar artık. Güzel yerleri, ıssız yerleri. Oralara işte binalar dikelim, oteller dikelim, üçkağıtçılar bilmem neler falan. Hepsi bunun peşinde.
Güzel zaman.
Neden? Çünkü millet bak benim söylediğimi Marmaris'te yaşamam diyor, Bodrum'da yaşamam diyor. Ha İstanbul'da. Yani İstanbul'dan kaçan adam böyle bir yer arıyor, sakin bir yer.
Evet.
Sakin yerde sahibi var bilmem orman bölgesi, sit alanı vesaire. Ne yapalım? Burayı yakalım. Helikopterlerle geziyorlar, bakıyorlar hangi bölgeyi yakalım. Ertesi gün bir günah keçisi buluyorlar. Eline bir bidon veriyorlar. Oğlum biz seni 2-3 ay sonra çıkarız. Artık bilmiyorum, bu benim tabii düşüncem. Böyle değil, olmayabilir.
Olabilir tabii canım, olabilir, öyle de olabilir.
<clears throat> Özel muhabbetlere girmeyelim de.
Ya zengin kesim varsa olabilir dediğim gibi.
Öyle yani. Yakıyorlar, yıkıyorlar. Ondan sonra bakıyorsun oralara ufak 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 işte o güzelim.
Ya zaten çevrenin tek sevdiğim şey ormanlı yeşilliği, en çok sevdiğim. Mesela şöyle bakıyoruz arka tarafımızda denizle yeşil orman birbirinde bitişik yani.
Evet. Evet.
Orada şimdi kamerayla bir çekim de şöyle hafiften.
Ha bak göster yani. Bak bu en öndeki evdeyim ben.
Evet şöyle Orhan Baba. Bak.
En öndeki ev yani benden sonra ev yok burada.
Şöyle denizin bak şurası deniz. Evet denize en yakın ev Orhan Baba'nın evi. Burası deniz.
Hı hı.
Şöyle.
Şuradan da çekebilirsin. Biraz daha git bakalım.
Ya tamam oradan da çekelim de.
Meditasyon köşesi.
Hı-hı. Şöyle karşıda adalar falan gözüküyor zaten.
Evet.
Zaten senin şu yaşadığın yerde çoğu yaşamak istiyor Orhan Baba zaten. Şu Orhan Baba'yı bir de yakından çekelim şöyle <laughs> kamerayı indirmeden.
Ya çekme baba, çekme.
Yakışıklısın Orhan Baba.
Hayır, şeyi hani fazla detaya girince gerçi tamam yaşımız maşımız belli tabii ki olacak bazı şeyler.
Yok. Yok baba. Yok baba iyisin maşallahın var.
Yılların tahribatı. Ha.
Daha 45-50 yaşındasın.
Yok da 62, 63.
Olsun yine maşallahın var.
Spor yapıyorum burada. Resim yapıyorum. Bak sana birazdan en son yaptığım bir iki resim var.
Evet gördüm işte. Onlara bir bakalım.
Instagram'da, internette paylaştım.
Instagram adresini de söyle de Orhan Baba.
Yarım. He?
Instagram adresini söyle de takipçiler de takip etsin seni. Instagram adresi.
Instagram adresim diye bir şey yok. Orhan Akkaplan.
Orhan Akkaplan diye yazıldığı zaman
Orhan Akkaplan diye yazıldığında işte ressam Orhan Akkaplan.
ressam Orhan Akkaplan.
Ressam diye geçmiyor. Orhan Akkaplan.
Ha, Orhan Akkaplan diye.
Facebook'tan da eğer izleyen olursa, ama tabii herkesi de kabul etmiyorum, onu söylüyorum. Yani mutlaka ben Nurettin'in arkadaşıyım diye bana bir mesaj atsın ki ben kabul edeyim.
Evet. Yiğido Pusat'tan geldik derlerse tamamdır.
He?
Yiğido Pusat'tan geldik derlerse
Senden geldiklerini söylerlerse kabul ediyorum. Çünkü birkaç kere şey oldum biliyor musun? Hacklendim ya.
doğru.
Yani tanımadığım birisi, bir bakıyorum bir sabah uyanıyorum.
Neyse orada izleyenler var.
Peki.
Bir bakıyorum Tayyip'in resmini koymuşlar, hacklemişler beni. Ben hiç de öyle şeyler paylaşmam mesela.
Siyasinden işim olmaz bize.
Evet, siyasette işim olmaz. Onları böyle hacklenince canım sıkılıyor. 3 defa hacklendim.
Tabii canım böyle bilinçli şey, insanlar oluyor cahil. Öyle geliyorlar. İnsanların hesabını yapıyorlar.
Evet, giriyor, dost olarak giriyor. Meğersem başka amaçlarla bilmem neyden.
Ama bizim takipçiler öyle yapmazlar. Beni söylerlerse zaten sana.
Hı hı.
Zaten ben sana söylerim. Filanca dersen ben söylerim sana.
Kesin, kesin senin dostunsa benim dostumdur. Neyse bir vaktiniz var mı? Şu sigaram bitsin de içeriden birkaç tane resim göstereyim istiyorum.
Ne? Olur olur. Videoyu durduralım da bir.
Bak böyle güzel bir resim.
Bu Orhan Baba'nın yeni yaptığı traktör resmi oluyor.
Evet evet, bu güzel bir resim.
Şöyle gerçekten farksız bu. Şahane bir şey.
Evet evet.
Evet.
Sonra şunu yaptım hala.
İmzanı da şöyle göstereyim Orhan Baba bunları.
Evet. Orhan Akkaplan.
Akkaplan 2022.
Bunu da bitireceğim. Şu an bitmedi ama biraz eksik var.
Bu nerenin? Orhan Baba?
Şuralarda, burası Hadrianus Kapısı, Antalya.
Antalya. He. Antalya'ya gittiğinde
Hadrianus Kapısı. <clears throat>
resmen güzeline bak. Gerçek aynı ya. Bildiğin gerçek.
Bu da işte bunu paylaştım. Bunu bayağı izleyenler oldu ama bu yarım Eyüp. Eyüp, Eyüp. Dur bunu da şöyle düzelteyim.
Evet, tamam.
Düzeltirsem gözüküyor. Bu bitmedi yalnız. Bunu bitireceğiz.
Tabii bitmemiş hali bu.
Bu evet, evet, evet. Yani bu çok çok bittiği zaman çok güzel olacak.
İnsanlar sanki gerçek <laughs> yiyor. Gerçek resimde böyle.
İnsanlar bak burada aslında burada güzel olan şu şeyin metal şeyleri, işlemeler yukarısı.
Gerçek gibi. İşlemeler. İşlemeler. Aynen.
Ha oralar. Oralar çok çok iyi gidiyor şu an.
Aynen gerçek gibi böyle. İşte tam bitmemiş hali bir de bu. Orhan Baba.
Evet evet, bitmedi bu. Bittiği zaman zaten imzamı atıyorum genelde.
Evet.
Şuraya bir yere atacağım. Bu da bitmedi. Bu da bir İstanbul. Bu da bitmedi.
İstanbul'dan gene de vazgeçemiyorum diyorsun yani.
Ya İstanbul her zaman yani gelenler öyle ya da böyle satıyorum tabii ben bunları.
Tabii.
Ama İstanbul her zaman konu
Orhan Baba'ya Instagram adresine ulaşabilirsiniz.
olarak her zaman işlenilen, sevilen bir konu.
Evet. Aynen.
Bir de bunu da göstereyim sana tabii, bak bunu buradan göster de sonra orijinal.
Fener şöyle.
Bu benim şey. Dur şöyle yapayım, koyayım. Bak orada şeyde bahçede aslında senin demin oturduğun yerdeydi.
He, oturduğumuz yerdeki fener.
Geriye çek, lüks lambası.
Şöyle aynen.
Eskinin lüks lambası bu. Evet. Bunu da geçenlerde öğrencilerim vardı. Bunu göstermek için şey yaptım.
Şimdi bunun gerçek görüntüsünü çek. Deminki resimdeki gerçek fenerin görüntüsü bu. Gerçek fener bu. Şöyle.
Onu buradan çalıştık. Evet.
Şöyle.
Buna resimde can vermiş Orhan Baba.
Tabii o eskiden yani şurada bir yerde asılıydı.
He, orada asılıydı.
Yani bunun çünkü zemin bak şu çatala geliyor. Böyle buradaydı.
Aynen oradaki ne güzel. Tam üzüm salkımlarının şeyinde falan çok güzel. Gerçekçi olmuş zaten Orhan Baba ya.
Yani böyle anında oturup çalıştık.
Onu oraya assak fener asılı zannederler oraya koysak.
<laughs> Evet.
Orhan Baba'nın buralar böyle.
Çekilin bakayım. Çekilin.
Orhan Baba vücutla çalışıyor. Spor aletleri de var.
Evet, şey yapıyorum. Ahşap, vitray yapıyorum. Heykel, çamur.
Hı.
Bak bu Göksu çamurudur, çok kaliteli.
Hangisi?
Şunlar. Mesela burada gelen öğrencilerim bazen bu oturup bu çamurla uğraşıyorlar.
He.
Göksu çamuru kırmızı. Çok kalitelidir, güzel bir çamurdur.
Heykel yapıyorsun ondan da.
Onunla oturup böyle bir şeyler yapanlar, uğraşanlar oluyor. Mesela geçenlerde bir onlara böyle bir basit bir şey gösterdim. Bak nasıl yapılır.
He, onu da yaptım.
O Göksu çamurundan.
Şöyle bir dakika alalım Orhan Baba da.
Yani şöyle koy ışığı.
Şöyle. Şahane bir şey çıkmış yani.
Ondan sonra oturuyorlar, oynuyorlar burada işte.
Çamurda sanki ağaçtan yapılmış gibi böyle.
Oturup uğraşıyorlar, çalışıyorlar vesaire vesaire.
İşçilik güzel. Orhan Baba. Şu da yapılmış şöyle. Tam bitmemiş hali.
Açıklama yaptım. Bak bu da benim akrep, böcek vesaire için.
He, akrep çıkıyor burada. He.
Yani bahçede var, girmesin diye kapı kenarları vesaire.
Bunda da parçalar yapılan. Orhan Baba açık hava müzesi senin bura maşallah.
Nasıl?
Açık hava müzesi diyorum bildiğin.
Aa, evet, gizliyorsun. Bazen takı yapıyorum öyle keyfi. Bak bu da bizim Bakırköylü sanatçılar.
Hadi onu çekeyim.
Şöyle. Bakırköylü sanatçılar. Şu benim. Parmağımı takip et. Bak şu benim.
Tamam.
Ben. Münir Özkul.
Hemen eski doğru.
Ondan sonra burada evet o yanındaki şu sağdaki benim.
Durun bir yakınlaştırayım eski şeyde. Ha.
Üstün Asutay. Şurada Suna Pekuysal.
Mesela pek kısa küçüklüğü.
Yok yok. Küçüklüğü <laughs> değil.
He, normal doğru.
Normalde o son dönemlerde biraz şeydi o. Biliyorsun böyle bir belinde rahatsızlık vardı.
Rahatsızlanmış duvarı var. Ha? Belinde rahatsızlık vardı.
Evet.
Hı, doğru.
Ondan sonra bu tarafa gel. Kenan Pars.
O Bakırköy'de bunun büfesi vardı Kenan Pars'ın.
Evet evet bravo. Bak Güner Ümit sunucuydu. Hatırlıyorsun.
Evet evet Güner'im biliyorum.
Ahmet Sezgin rahmetli Ahmet abim benim dükkanın yanında.
Hemen şöyle.
Bak Cem Karaca şurada altta duruyor. Cem Baba.
Ha, Cem Baba orada.
Cem Baba. Ya burada işte Bakırköy'ün yetiştirdiği sanatçılar.
Şöyle. Sanatçı kimliğine zaten herkes sanatçı burada zaten. Orhan Baba da sanatçı.
Evet evet. Evet evet. Bakırköy sanatçılar.
Evet.
Ha burada bak onun daha büyüğü var ya. İşte madem ki mevzuya girdin.
Ha, onu çektim de ha. Yine şöyle şey yapalım şuradan dur. Bunlar hep sanatçı. Yine şurada şey var.
Ergün Köknar, Suna ablanın kocası.
He.
Necla Akben ablam, İclal Akkaplan.
Ablanın sen.
Bu Güdük Necmi, Yasemin Yalçın, Suna Pekuysal, Cihat Tamer, Kenan Pars.
He. He şu şey Bizimkiler dizisinde oynuyordu.
Aha. Kenan Pars, Cihat Tamer,
Hı.
Suna abla şu.
Hı.
Şu benim Orhan Akkaplan.
O da sana.
Yukarı kaydır bakayım kim var. Sağa git. Ersan Erdura, Cem Karaca,
Hı, Cem Karaca'nın rahmetlik.
Yakup Akyüz, eski Bakırköy şeyi belediye başkanı.
Hı.
Erdoğan Sıcak, Allah rahmet eylesin. Bak Selahattin Taşlayan tiyatrocu.
Hı, Evet, tiyatrocu.
Yavuz İskender Doğan, İskender Doğan, kan ve gül, gül ve diken, aşkım ve ben, onu söyleyen.
Evet, ben. <laughs> Aynen.
O da benim arkadaşımdır.
Hep ünlü sanatçılar burada.
Evet evet, bütün Bakırköy'den tabii bunlar arkadaşlar.
Orhan Baba'nın dostları. Tabii. Orhan Baba.
Dostlarımız, abilerimiz.
Biz meşhur bir Orhan Baba'nın yanındayız ama, değil mi?
Bu arada Allah rahmet eylesin diye yaşamayanlar.
Orhan Baba.
He?
Meşhur bir Orhan Baba'nın yanındayız ama kimse bilmiyordu.
Ya yok o kadar değil o işte. Yani bu vitray çalışmalarım benim.
Evet, her daha önce vitraylar bunlar güzel işte.
Vitray çalışmalarım.
En güzel şeyler bunlar zaten ya şöyle.
Ha, vitray.
Vitraylar.
Sulu boya yine bak benim bu sulu boya çalışmalarım iki tane orada.
Şahane. Bunlar çerçevelenmiş bitmiş.
Bu taş maş kırıyorum mermer. Bak bu da ilginçtir mesela.
Bir dakika bak oraya da geleceğim.
Nurettin. Bak mesela böyle bir zaman böyle bir mermer Zeus'u yapmışım.
Orhan Baba. Zeus heykeli miydi?
Zeus. Evet.
Orhan Baba'nın Leos heykel çalışması.
Geliyoruz, geliyoruz. Az kaldı, geliyoruz. Sandık.
Buraya şöyle.
Ya burası da benim çalışma odam işte.
Heh. Çalışmada zaten deminki resimler şunlar.
Yine Tiffany çalışmaları, bunlar bana ait.
Hı. Geçen bizim arkadaş şu senin şair vardı ya, kitap yazar.
Burada ha Ahmet Ümit.
Ahmet Ümit sana onun kitaplarını okuyor.
Ahmet Ümit'in, evet.
Dedi ya dedi ben tanıyorum dedi Ahmet Ümit'i.
Ahmet Ümit'in Ahmet Ümit peki Sis ve Gece, bak Ahmet Ümit'in,
Kitaplarını görmüştü. Ahmet Ümit çekici. Bunun kapak resimlerini sen yapıyorsun zaten Orhan Baba.
evet, kar kokusu. Kar kokusu, şöyle yap o zaman, kapak resmi dediğin Orhan Akkaplan, bak şurada yazar.
Hı. Evet dur şöyle yakınlaştırarak yapayım da. Orhan Akkaplan evet. Kapak resimlerini
Kapak illüstrasyon. İllüstrasyon yani çalışma.
çalışması.
Evet. Ahmet Ümit. Yani bunları 9 tane şeyini yaptım. Kitabın Şeytan Ayrıkta yazı. Mesela bu ilk şeyiydi, kapağıydı. Bunları da böyle 9 tane. Ahmet Ümit'imiz de bu.
Evet doğru.
Ha, burada da Ahmet Ümit'le beni orada yakından gösterebilirsin.
Orada resim var doğru. Evet, dur şöyle çekeyim ben orada yakın bir dakika. Orhan Baba tamam.
Cem Baba ile bak orada bir resim var.
Aha, sen onları çekerim hepsini. Ahmet Ümit ve Orhan Baba. Şurada Cem Karaca ile Orhan Baba yine. Cem Karaca, Orhan Baba. Orhan Baba çalışırken burada. Ve Cem Karaca'nın orijinal şapkası Orhan Baba'ya hediye etti. Orijinal şapkası. Değil mi? Orhan Baba. Cem Karaca'nın şapkası. Orhan Baba açık hava şey kültür böyle. Şey müze. Her türlü şapka koleksiyonu var zaten Orhan Baba'nın şöyle. İlginçlikler burada. Perde bir de ilginç böyle mısır şeyle. Teknolojide bulunuyor tabi Orhan Baba'da. Orhan Baba.
Evet.
Sen de şöyle kısa bir şey alsak müzik. Orhan Baba sen bize bir parça söylersin artık. Cem Karaca'dan ve şeyden Hint parçasından şunlarla çalıp söylüyordun ya.
Ya yapma be.
Şöyle çekelim bunu da. Şöyle çekelim.
Ya şimdi bir şey Nurettin hiç havamda değilim ha.
Orhan Baba bizi kırmaz.
Oturup bunu abi bunlarla çalmak ya.
Ha.
Bunlarla tıkır tıkır.
Bunlarla değil. Ben Cem'den bir tane söyleyeyim. Hazır bak şap.
Cem'den de söyle Orhan Baba. Tamam.
Hem ondan hem ondan olmaz. Bir tane söyleyeyim bari.
Tamam. Kafana göre bak işte Orhan Baba.
<laughs>
Biz çekimdeyiz.
Çekimde misin şu an?
Hı? Aynen. Şöyle ben tam şey geçeyim kadraja.
Cem'den söyleyeyim o zaman. Vurun ulan vurun vurun, ben kolay ölmem. Vurun ulan vurun vurun, ben kolay ölmem. Ocakta küllenmiş közüm, karnımda sözüm var. Haldan bilene. Babam gözlerini verdi Urfa önünde, üçte kardeşini. Ömrüne doymamış üç dal parçası, üç nazlı selvi. Burçlardan, tepelerden, minarelerden, kirve hısım, aşiret çocukları. Burçlardan, tepelerden, minarelerden, kirve hısım, aşiret çocukları. Fransız kurşununa karşı gelende, bıyıkları yeni terlemiş benim küçük dayım Nazif, yakışıklı, ince, hafif suvari. Vurun ulan vurun demiş, namus günüdür. Vurun kardeş vurun vurun, namus günüdür. Vurun ulan vurun vurun, namus günüdür. Vurun kardeş vurun vurun, namus günüdür.
Bu arada Cem Karaca'da Allah'tan rahmet diliyoruz.
Allah'tan rahmet, bir de bu Ahmet Arif'in de şiiridir.
Şiir Ahmet Arif.
Evet. Ahmet Arif'in şiiridir. Evet. Yani söylettin ya, helal olsun Nurettin ya.
<laughs> Orhan Baba ne yapalım biz?
Dedim sabah sabah şimdi benim afyonum patlamamış.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Akşamdan kalmayayım. Keyfim yerinde ama bravo sana.
Olsun Orhan Baba.
Bu işte tatlı dilin. Sohbetin bağladın yine beni.
Allah razı olsun Orhan Baba.
<laughs>